Abi yazmıyor.
Sayı eklenmiyor mu öyle?
Yok. Yok abi.
Abi Serkan hocamız bana bomba attı ya.
Ben de silah yok ya, ben lobi atayım ya.
Keşke bomba yok desin.
Biri daha çıksın. 3 vs 3 atayım.
Ya tek başıma oynattırmayın Ersin abi bizi yıkarsın.
Ersay ben lobi atayım ha.
Hocamız ortada şov yapıyor şu an.
Silah yok.
Ya nasıl gitmiyorsun ya? Ha saçma sapan. Abi ben niye 24 dedim ki, ben pompalı seçeceğim. <laughs>
Killing spree for the blue team!
Yiğidim Ufuk.
Abi ben çürümüşüm burada ya. Ben vuramayacağım kesin bugün.
Ha, hayır insan Serkan abi geldi. <laughs> Üf, çok güzel yedi.
Oo. Aynen.
I need a weapon.
Biraz elimi ısındırmam lazım. Ya var ya, Serkan'a bak ya.
Aa cam bırakmadı. Ya alsa vuramadım.
Yunus 9'lu combo ne?
Abi ne yapayım oynasanız Ersin abi ama bu kadar da hainlik olmaz.
O. Lan tavasına çarptı o da ya.
Ya yerden topluyorum.
Bak bu da body.
Drop diyor bir saat.
Kanka vallahi yeter. Abi oynayın Allah sen oynayın.
Killed!
Tamam ben başladım ya. Neyse sorun yok.
Helal helal yiğitlerim helal. <laughs>
Enemy
Ben
Tabanca
down!
başladım, sorun yok. İkili combo. <laughs> O neydi ya?
Üf, çok güzel yedi.
Hocamız. Abi duvar arkasıyım. Hile. Fury hacker.
Emre gitti abi.
Buraya ekran. Emre düştü mü?
Ya onu ben almıştım ya. Ha hocamız geliyor.
Ya o var ya beni kandırdı.
Hocamız gel gel gel.
The blue team is unstoppable!
Abi serbest atmak yasak olsun. Ben biraz çirkeflik yapmak istiyorum ya.
<laughs>
The red team is in the lead.
Adam arkamdaymış. Abi önünüzde. Biz var ya elden gidiyor yani. Vallahi gidiyorum.
Ya bu ne ya? Herkes serbest atış yapıyor ya. Ben oynamıyorum. Aa oradan gözüküyor mu bir de ya. Öyle bir sıkıntı var burada.
Expired!
Hocamıza şekilli bir vuruşumuz yok mu ya?
I need a weapon. Reloading!
Lan ver. <laughs> Aa Yunus.
Efendim abi.
Yunus adam vur, adam vur.
Abi deniyorum.
Aa dur lan, ben biraz bomba
Deniyorum ama çok kalabalık.
I need a weapon.
kullanayım ya. Güdümlüyle daha çok alırım ha.
Target down!
Ha, nasıl kandırdım?
Arkadaşlar M24 bayağıdır oynamıyorum o yüzden ya şu an.
Clear!
Biraz elimi ısındırmam lazım. Bir de serbest oynanıyor. Burada scope açılmıyor. Kimse scope açmıyor. O yüzden hani bir sıkıntı olmuş olabilir. Bak gördün mü? Bak mesela buradan bile bana demeç geliyor. Mesela ben bunu yapamıyorum. Nedense hani benim hesapta bir sorun.
Abi 4 sayı 4 sayı.
I need a weapon.
Ona göre ölmeyelim.
Beyler ben
Be careful! You're losing the game.
Base'im.
The blue team doesn't have a lot of time left. Target down!
Oo Serkan hocam neler yapıyorsun? Lan takıldım. Ha!
I need a weapon.
Tamam kurtuldum. Kardeş bir tane adamınızdan M4 düştü bunun.
Enemy down!
Evet. Lan nasıl ben daha ölmedim ama ya. Aa yine öldüm.
Red team victory!
Ha öldük abi.
Benim yüzümden değil bu arada. Dur bakayım killere bakacağım. <laughs> Ben en son bayağı bir tuttum kendimi. Ya Ufuk bu ne ya?
Bende silah yok ki abi.
Ufuk.
Silah yok ki. Yerden ala ala vurdum abi onda.
Kardeş tarasaydın oğlum niye çirkeflik yapmıyorsun sen?
Takılı değil.
İki eldir kaybediyoruz adamlara.
Abi nasıl tarayayım ya?
Bizim takım mefta abi.
Tararsam
Ersin abi bir dahakine bunları getirmeyelim abi bunlar. Olmaz.
Ya yıkılıyoruz ya.
ben 5 kişi Emre'ye baksana. <chuckles>
<laughs>
ID'yi söyleyin. Kardeşim.